A storm in a teacup. Anlamı bir bardak suda fırtına koparmak, küçük bir sorunu büyütmek.
A storm in a teacup.
His anger was unreasonable, like a storm in a teacup. Öfkesi mantıksızdı, bir bardak suda fırtına koparmak gibiydi. An apple a day keeps the doctor away. Anlamı elma yiyen insan doktor yüzü görmez.
An apple a day keeps doctor away.
Some routines are good for health. An apple a day keeps the doctor away. Bazı rutinler sağlığa faydalıdır. Günde bir elma doktoru uzak tutar. An ounce of prevention is worth a pound of cure. Anlamı 1 gram tedbir, 1 kilo tedaviye bedeldir.
An ounce of prevention is worth a pound of cure.
Don't wait for a disaster to strike, because an ounce of prevention is worth a pound of cure. Bir felaketin gelmesini beklemeyin. Çünkü 1 gram tedbir, 1 kilo tedaviye bedeldir. As right as rain. Anlamı sağlıklı, turp gibi, her şey yolunda.
As right as rain.
He had a cold but he is as right as rain now. Üşütmüştü ama şimdi turp gibi. Bolt from the blue. Anlamı tepeden inme, hiç beklenmedik bir olay.
Bolt from the blue.
His death at the age of 21 was a bolt from the blue. 21 yaşındayken ölümü hiç beklenmedik bir olaydı. Burn bridges. Anlamı köprüleri atmak, gemileri yakmak.
Burn bridges.
Why would he want to go burning his bridges like that? Someday he might want to return there again. Neden gemileri bu şekilde yakmak istesin ki? Bir gün oraya tekrar dönmek isteyebilir. Calm before the storm. Anlamı fırtına öncesi sessizlik.
Calm before the storm.
There is a serenity in stadium before the match, but I recognize it as the calm before the storm. Maç öncesi statta bir sessizlik var ama ben bunu fırtına öncesi sessizlik olarak görüyorum. Come rain or shine. Anlamı ne olursa olsun, her halükarda.
Come rain or shine.
He has promised to come and see me again next week. Come rain or shine. Gelecek hafta ne olursa olsun gelip beni göreceğine söz verdi. Curiosity killed the cat. Anlamı merak kediyi öldürdü. Fazla merak iyi değildir.
Curiosity killed the cat.
Please stop prying into people's private life. Remember, curiosity killed the cat. Lütfen insanların özel hayatına burnunuzu sokmayı bırakın. Hatırlayın, fazla merak iyi değildir. Cut the mustard. Anlamı başarmak, umulmayan başarı göstermek.
Cut the mustard.
Do you really think he can cut the mustard? Gerçekten onun başarabileceğini mi düşünüyorsun? Beat a dead horse. Anlamı bitmiş bir konuyu açıp durmak, boş yere kürek çekmek.
Beat a dead horse.
I don't want to beat a dead horse with this issue, he said. Bu meseleyle boş yere kürek çekmek istemiyorum, dedi. Every dog has his day. Herkesin şanslı bir günü vardır.
Every dog has his day.
Don't be sad. Every dog has his day. One of opportunities will come for you. Üzülme, herkesin şanslı bir günü vardır. Fırsatlardan biri karşına çıkacaktır. Familiarity breeds contempt. Fazla samimiyet hürmetsizlik doğurur. Alışkanlık bıkkınlık yaratır.
Familiarity breeds contempt.
Being sincere is a good thing, but familiarity breeds contempt. Samimi olmak iyi bir şeydir ama fazla samimi olmak hürmetsizlik doğurur. Fit as a fiddle. Anlamı turp gibi zinde.
Fit as a fiddle.
I felt as fit as a fiddle after my walking. Yürüyüşten sonra kendimi turp gibi zinde hissettim. Fortune favors the bold. Talih cesurlardan yanadır.
Fortune favors the bold.
Don't be afraid of anything. Fortune favors the bold. Hiçbir şeyden korkmayın. Şans cesurlardan yanadır. Get a second wind. Anlamı soluklanmak, dinlenip enerjisini tekrar toplamak.
Get a second wind.
The players get a second wind when drinking water. Oyuncular su içerken soluklanırlar. Get wind of. Anlamı duyum almak.
Get wind of.
He got wind of the war. Savaşın duyumunu aldı. Go down in flames. Anlamı başarısız olmak.
Go down in flames.
He tried to win, but he went down in flames. Kazanmaya çalıştı ama başarısız oldu. Haste makes waste. Anlamı acele işe şeytan karışır.
Haste makes waste.
Don't be in a rush. Haste makes waste. Acele etmeyin. Acele işe şeytan karışır. Have your head in the clouds. Anlamı dikkatini vermemek, aklı bir karış havada olmak.
Have your head in the clouds.
You definitely have your head in the clouds. You must work harder to do it. Aklın kesinlikle bir karış havada. Bunu yapmak için daha çok çalışmalısın. He who laughs last laughs loudest. Anlamı son gülen iyi güler.
He who laughs last laughs loudest.
Don't be sad, you will find a chance. He who laughs last laughs loudest. Üzülme, bir şans bulacaksın. Son gülen iyi güler. Hear something straight from the horse's mouth. Anlamı olayları ilk ağızdan duymak.
Hear something straight from the horse's mouth.
I know it's true because I heard it straight from the horse's mouth. Bunun doğru olduğunu biliyorum çünkü ilk ağızdan duydum. He is not playing with a full deck. Anlamı aklı noksan, tahtası eksik.
He's not playing with a full deck.
This guy is either very clever or he is not playing with a full deck. Bu adam ya çok zeki ya da tahtası eksik. Off one's rocker. Anlamı kafadan çatlak, kafayı yemiş.
Off one's rocker.
He is off his rocker. O kafadan çatlak. Sitting on the fence. Anlamı karar verememek.
Sitting on the fence.
He is sitting on the fence at this situation. Bu durumda karar veremiyor. It is a poor workman who blames his tools. Anlamı beceriksiz işçi aletlerini suçlar.
It is a poor workman who blames his tools.
I know him to be a poor workman who blames his tools. Onun aletlerini suçlayan beceriksiz bir işçi olduğunu biliyorum. It is always darkest before the dawn. Gecenin en karanlık anı, şafağa en yakın anıdır.
It is always darkest before the dawn.
Before long you are going to feel better and you will see that it's always darkest before the dawn. Çok geçmeden kendini daha iyi hissedeceksin ve gecenin en karanlık anının şafağa en yakın an olduğunu göreceksin. It takes two to tango. Anlamı iki kişinin içinde olduğu bir iş kötüye gidiyorsa her ikisi de sorumludur.
It takes two to tango.
He may want to argue, But it takes two to tango and I won't stoop to her level. Tartışmak isteyebilir ama kötü bir sonuçtan ikimiz de sorumlu oluruz ve ben onun seviyesine inmeyeceğim. Jump on the bandwagon. Anlamı kervana atlamak, trendi takip etmek, çoğunluğa uymak.
Jump on the bandwagon.
Let's jump on the bandwagon right now and endorse the man before we get left behind. Hadi hemen şimdi kervana atlayalım ve geride kalmadan önce adamı destekleyelim. Know which way the wind is blowing. Anlamı rüzgarın hangi yönden eseceğini bilmek, durumu kavramak.
Know which way the wind was blowing.
He didn't like to make pronouncements before he was sure which way the wind was blowing. Rüzgarın hangi yönden estiğinden emin olmadan açıklama yapmaktan hoşlanmazdı. Leave no stone unturned. Anlamı didik didik aramak, her taşın altına bakmak.
Leave no stone unturned.
The police will leave no stone unturned in their search for the robbers. Polis soyguncuları ararken her taşın altına bakacak. Let sleeping dogs lie. Anlamı fazla kurcalamamak, fincancı katırlarını ürkütmemek.
Let sleeping dogs lie.
Don't wake him up. It's better to let sleeping dogs lie. Onu uyandırma, fazla kurcalama. Like riding a bicycle. Anlamı bisiklete binmek gibi. Uzun zaman geçse de kolayca hatırlanan beceriler için kullanılır.
Like riding a bicycle.
Life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving. Hayat bir bisiklete binmek gibidir. Dengenizi korumak için hareket etmeye devam etmelisiniz. Albert Einstein. Like two peas in a pod. Anlamı bir elmanın iki yarısı gibi olmak.
Like two peas in a pod.
The twins are like two peas in a pod. İkizler bir elmanın iki yarısı gibidir. Make hay while the sun shines. Anlamı fırsattan istifade etmek.
Make hay while the sun shines.
You have got only a week, so you have to make hay while the sun shines. Sadece bir haftan var. Bu yüzden fırsattan istifade etmelisin. On cloud nine. Anlamı sevinçten havalara uçmak.
On cloud nine.
I'm on cloud nine after seeing you. Seni gördükten sonra sevinçten havalara uçtum. Once bitten, twice shy. Anlamı sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer.
Once bitten, twice shy.
She certainly won't marry again. Once bitten, twice shy. Kesinlikle bir daha evlenmez. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Out of the frying pan and into the fire. Anlamı yağmurdan kaçarken doluya tutulmak.
Out of the frying pan and into the fire.
Moving from my old team to this one is like jumping out of the frying pan into the fire. Eski takımımdan bu takıma geçmek yağmurdan kaçarken doluya tutulmak gibi. Run like the wind. Anlamı rüzgar gibi hızlı koşmak.
Run like the wind.
They can all run like the wind and win the race. Hepsi rüzgar gibi koşup yarışı kazanabilirler. Shape up or ship out. Anlamı ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin.
Shape up or ship out.
I have given him one last warning. Shape up or ship out. Ona son bir uyarıda bulundum. Ya bu deveyi güdersin ya bu diyardan gidersin. Be snowed under. Anlamı başını kaşıyacak vakti olmamak, işten başını kaldıramamak.
Be snowed under.
I am snowed under with homework. Ev ödevleri yüzünden başımı kaşıyacak vaktim yok. That ship has sailed. Anlamı o gemi çoktan kaçtı, artık çok geç.
That ship has sailed.
You missed a great opportunity That ship has sailed. Harika bir fırsatı kaçırdın, artık çok geç. The pot calling the kettle black. Anlamı tencere dibin kara, seninki benden kara.
The pot calling the kettle black.
I wouldn't call him lazy if I were you. That would be the pot calling the kettle black. Senin yerinde olsam ona tembel demezdim. Bu tencere dibin kara, seninki benden kara olurdu. There are clouds on the horizon. Anlamı ufukta kara bulutlar var.
There are clouds in the horizon.
We have achieved our goals, but there are clouds on the horizon. The government is going to cancel our funding. Hedeflerimize ulaştık ama ufukta kara bulutlar var. Hükümet finansmanımızı iptal edecek. Those who live in glass houses shouldn't throw stones. Anlamı cam köşkte oturan komşusuna taş atmamalı.
Those who live in glass houses shouldn't throw stones.
Look at your own life. Those who live in glass houses shouldn't throw stones. Kendi hayatınıza bakın. Camdan köşkte oturan komşusuna taş atmamalı. Through thick and thin. Anlamı iyi günde de kötü günde de.
Through thick and thin.
She has stuck with me through thick and thin. İyi günde de kötü günde de benimle birlikte kaldı. Time is money. Anlamı vakit nakittir.
Time is money.
Time is money, but money is not time. Vakit nakittir fakat nakit vakit değildir. Waste not, want not. Anlamı israf etme, isteme. Sakla samanı, gelir zamanı.
Waste not, want not.
A waste not, want not attitude is necessary at difficult times. Zor zamanlarda sakla samanı gelir zamanı tutumu gereklidir. We see eye to eye. Anlamı aynı fikirde olmak.
We see eye to eye.
I am glad that we see eye to eye about details. Ayrıntılar konusunda aynı fikirde olduğumuza sevindim. Weather the storm. Anlamı badire atlatmak, düze çıkmak.
Weather the storm.
The company has managed to weather the storm. Şirket düze çıkmayı başardı.